10 soruya bakalım. Bilgi verilmiş. Mutlak A küçük mutlak B eşitliğinde A kare küçük B kare olduğundan A kare eksi B kare küçük 0. İki kare farkının çarpımı sıfırdan küçük diye yazılır. Aşağıda da bir örneklendirme yapılmış. Biz de soruda bunu yapalım. Bakın güzel bir soru. Dolayısıyla biz şunu bulacağız. X kare eksi x artı 6'nın karesi eksi x kare artı x eksi 6'nın karesi küçük 0 diyeceğiz. Normalde bu soruları çözmek daha zor ama bu yöntemle çok daha kolay. Böyle bir öğretici bir soru görmüş oluruz. Şimdi iki kare farklı yapalım. Bunları bir toplayalım, bir çıkaralım. Toplarsak x'ler gider, 2x kare kalır. Çarpı çıkarırsak eksi x kare eksi x artı 6 küçük 0, 2x kare, x kareler gitti. Ne kaldı burada? 12 eksi 2x kaldı bakın. Küçük 0. Evet. Şimdi 2x kare daima pozitif olduğu için buranın ne olması lazım? Negatif. 12 eksi 2x küçük 0 ise 2x büyüktür 12, x büyüktür 6. Diyor ki birbirinden farklı en küçük iki tam sayı 6'dan büyük 7 ve 8 olup toplamları da 15 olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır.